Merhaba her şeyden çok sevdiğim aşkım. Öncelikle senden çok çok özür diliyorum. Biliyorum affolunmayacak bir şeyler yaptım. Bir şeyler yaptım diyorum ki sayamıyorum. Çok şeyler yaptım sana. Çok yanlışlarım oldu. En büyük yanlışım da sana yalan söylememdi. Biliyorum hiçbir şekilde katlanamayacak bir şey yalan söylemek. Ama sen de biliyorsun ki amacım seni üzmek değil. Hiçbir zaman da öyle olmadı. Hep seni düşünüyorum. Seninle yatıyorum, seninle kalkıyorum. Her zaman da senin beni iyi yola sevk ettiğini biliyorum. Ve ben seninle çok mutluyum. Ve bu yüzden senden af diliyorum. Lütfen bağışla beni. Ben sensiz hiçbir şey yapamıyorum. Nefes de alamıyorum. Gezdiğimiz, eğlendiğimiz, güldüğümüz, ağladığımız yerler geliyor aklıma. Kafam almıyor. Sinirimden ne yapacağımı şaşıyorum. Ama sen yoksun. Senin yokluğunu çok acı ödüyorum ben. Ne olursun beni affet. Yalan söylemekle en büyük hata yaptım sana. Çünkü benim için sen benim hayatımda mükemmel bir yerdesin. Sen benim hayatıma çok şey kattın. Ya ne söyleyeyim ya? Beni ben yaptım. Bu konuda senin hakkını asla ödeyemem. Hiçbir şekilde sana karşı yüzüm de yok. Ama şunu asla unutma. Ben seni çok seviyorum bir tanem. Bir ömür diyorum. Bir ömür benimle. Bir ömür istiyorum senden. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve diyorum ki ben seni çok seviyorum. Ve şu itirafta bulunuyorum. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ben eşeğim. Ki seni çok üzdüm. Sevgiler bir tanem.